Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Koç Holding ile devam ediyoruz. Teknik manada şirketimiz tarafında Ağustos ayı kapanışlarını göz önüne alıp değerlendirdiğimizde maalesef şirketteki düşüş yönlü eğilimleri sürekli devam ettiğini ve bu çöküşün durmadığını gördük farkındaysanız. Sürekli bir baskı, sürekli bir geri çekilme ve hala da şirket Ağustos ayını negatif kapattı bilginize. Ne zaman ki Koç Holding bakın buradan gelen düşen bandı kıracak, bunların üstünde atacak, bu bir. Öncelikle değişim o zaman ilk adım atılacak. Yani bak şurası. Şöyle göstermek istiyorum. 1 geri çekilme, 2, 3, 4, 5 geri çekilme görüyor musunuz? Önce buradan kurtarmamız lazım kendimizi ki bu 270'ten yaşanan çöküş yönü eğilim önce bir dursun. Bakın toparlanma başlasın, pozitife şirket dönsün, hareketlerin önü yönü yukarı açılsın demiyorum. Şirketteki çöküş önce bir dursun. Bu bir. Bu fiyat güncel olarak baktığımızda 204'e denk geliyor şu anda bilginize. 204'ü buraya yazıyoruz. İkinci konu. Şirket tarafında baktığımızda şuradaki üst boyun çizgisi mesela vardı. Yani trend desteği de öyle ifade edeyim. Trend desteğimiz vardı. Şu anda bakın direnç görevi gösteriyor artık. Bu da patladı mesela. Şirket sürekli bugüne kadar geldi, döndü. 2023'ten beri daha önce de geri çekildi ama döndü. Sürekli bu bölgenin hep üstü kapatır tutunurdu biliyorsunuz ki. Ama artık inceleyip baktığınızda bunların bile altına indi. Mesela bu da hiç iyi olmadı. Bu birinci konu. Bu ikinci konu. Hala böyle devam ediyor. Bunların da altına sarktı. Bu iyi değil. Şirket gitti 3, 4 ve 5. koşullar. Yani 5 diğer koşula baktığınızda diğer 3 koşulda eklersen 5 koşul yapıyor. 20, 50, 100 günlük ortamın altına indi. Şimdi uğraş dur. RSI desen düşmeye devam ediyor. 50 referansın altında kalıyor. 2 referans da buradan 7 referans.
Yani toplamda 7 tane kriter var şu anda. Bunlar baskılıyor şirketi. 8. kriter ise baskının bitmesi, toparlamanın başlaması için şurası var. O da hala altındayız. Yani işler kötü. Koç'un tekniğinde. İyi haber veremiyoruz. Bak 8 tane neden sayıyoruz. Hatta bir tanesini sanırım atladım. 9. parametrede 187. 500'ün bir türlü altında bir üstünde bir altına inip bir üstünde. Burada da bir istikrar sağlayamıyor. Bu da risk oluşturuyor. İyiye gitmiyor yani Koç. Her geçen gün daha kötüye gidiyor. Ağustos ayı kapanışları da daha kötü geldi geçen Temmuz ayı ve Haziran ayının kapanışlarına göre. Bize ne lazım peki? İşte bugün nasıl bakıyorsak mesela önümüzdeki hafta Eylül 15'ten sonra gelip mesela diyorum baktığımızda bunları kıran geçen bunların üstü kapatan bir Koç Holding görmek. Bak şunun üstüne attığını göreceğiz ki evet diyelim yani hakikaten Koç başlıyor. Yani çöküşler durdu. Telafiye başlıyoruz. Ondan sonra anlayacağız. Bunun için en az 204 gibi bir fiyatlama şart ki düşüş dursun. Çöküş bitsin. Yavaş yavaş önünü yukarı çevirsin. Daha sonra 208-210 gibi fiyatların üstüne atmalıyız ki şirket baskıyı kaldırıp tekrar toparlayabilsin. Yani bize en kötü 204 lazım. Bu noktanın üstünde kapatmadığı müddetçe baskı devam eder Koç'ta bilginize. Özellikle eğer gider önümüzdeki Eylül'de 180'li fiyatlarında altında kalır. 180 patlarsa da daha da zayıflar bilginize. Ve Sabancı tarafına bakalım. Şirketimizin Ağustos ayı kapanışları teknik manada maalesef yatay bölgenin altından geldi. Geçen haftada birlikte yayın hazırlamıştım sizlere biliyorsunuz ki ve şuradaki noktanın çok önemli olduğunu, asla şirketin 89'lu fiyatların altına inmemesi gerektiğini, hep 90'lı fiyatların üstünde kapatması gerektiğini birlikte tartışmıştık. Gitti maalesef. Tamam, hala trend bozmadı şüphesiz. Sabancı'nın hala trendleri devam ediyor. Ucuz da tabii, bu fiyatları da hak etmiyor şüphesiz. Kimse bunun aksini iddia etmiyor ama iyi olmadı. Gitti o trendleri, o desteği aşağı patlattı. Böylelikle bakın Sabancı tarafında şu anda bir yatay destek patladı. Böylelikle 89'un altına kalan 90'dan üstü fiyatlayamayan artık bir yatay bariyer var önünde. Burası destekti. Yaklaşık Mayıs, Haziran, Temmuz'dan beri hep bir mücadele edildi. Ağustos'un sonunda gitti patladı, 90'ın altına indi. Böylelikle sürekli yaptığımız mücadele artık maalesef destekten dirence dönüşmüş oldu. Bak bunun altındayız artık, bu bir. İkincisi şirket tarafında 20, 50, 100 günlük hareketli ortalamaların altında kalmaya devam ediyoruz. Aynı zamanda RSI düşmeye devam ediyor ve hala 50 referansının altında kalıp da altındaki dik baskı kalkmadı hala. Bu yüzden 90'ın üstüne atana kadar bu toplamda bakın 2 burası, 3 yine baktığımızda RSI'deki zayıflık ve hareketli ortalama derken bu 90'ların üstüne atana kadar bize pek rahat yok. Ha, diyebilirsiniz ki zaten şirket buraya yakın, haklısınız. 90'ın üstünde kapatmak bu baskıyı hemen kaldıracaktır, merak etmeyin. Şöyle 90'ların üstünde istikrarlı kapanışlar 91, 92 fiyatlamalar gelince şirket rahatlamaya başlar yavaş yavaş. Daha sonra 96 üstünde kapatınca da toparlamalar gelecektir. 96, 98 bilin ki o zaman da tamam demektir, şirket başlıyor. Bunu unutmayın. Bize en az 90, 91 tercihen daha sonraki süreçte bu düşüşün durmasıyla 98'lerin üstüne atmakla da toparlanma, yükseliş, eski fiyatlara dönüş, eski fiyatların aşılması, rekorlar söz konusu olabilir, merak etmeyin. Ama 90 en az, 90-91 en az, tercihen 98'ler şart. Onların üstünde olmadığı sürece sonuçta yatay bölge patlamış, düşen band devam hala ediyor. RSI zayıf, hareketli ortamlar 20, 50, 100 günlük patladı. Yani tahta aşağı doğru isteyebilir. Risk var yani. 90'ların üstüne atmadan rahat yok bize. Risk, tedirginlik hep devam eder. 80-83 bandı altta bizi bekliyor. Haberiniz olsun. 80 trend desteği, 83 200 günlük hareketli teknik hareketli ortalaması, 80-83 hedef olur hala. Acilen 90'ın üstüne atması lazım ki 80-83'lü riskler ortadan kalksın. Tahta önünü yönünü yukarı yönünü çevirmeye başlasın bilginize diye özetleyebiliriz. Hala uzun vade pozitif 80'li fiyatların üzerinde olduğu için ama 90 şart. Ve Alarko Holding ile devam edelim. Teknik manada şirketimiz tarafındaki maalesef düşüş yönlü eğilimler hala durmuyor. Buradaki en önemli konu düşen trend direncinden şirketin çıkması. Bakın yükselen trend zaten patladı. Şirket zaten sürekli düşmeye ve sürekli geri çekilmeye devam ediyor. Görüyor musunuz? Bak şuradaki noktayı kıramıyor, geri çekiliyor. Bakın şöyle kırmızıyla ifade eden direnç aşılamadığına bakın. Mayıs geldi, geri çekildi. Haziran'da geldi, denedi, denedi, kıramadı, geri çekildi. Haziran sonunda bir kez daha yokladı, yine kıramadı. Daha sonra Temmuz başında biraz yokladı, geri çekildi. Temmuz ortası yokladı, geri çekildi. Ve son dönemlerde Ağustos'tan beri de son bir hareket yine geri çekildi. Yok. Bak buradaki rakamdan şirket aşamıyor, görüyor musunuz? Buradan çıkmadığım sürece bu olay böyle, bu silsile böyle başladı. Gördüğünüz gibi dirençler, hareketli ortamlar aşılamıyor şirkette. Bu böyle devam ettiği müddetçe biz buradan kendimizi kurtarmadıkça bu baskı devam eder Alarko'da. Yani hani düşmeye devam eder mi sorusunun cevabı. Eylül ayında geri çekilmeye devam eder mi? Tabii ki edebilir. Sonuçta şirket kendini kurtaramıyor. Hareket gelmiyor demiyoruz ki biz. Yine yükselir. Yine önümüzdeki hafta hareketlenebilir. Şöyle şirket 106 ila 110 aralığına gidebilir. Bunu sakın unutmayın. 106, 110 bunlara gidilebilir. Şirket yine bunları test edebilir. Ama 110 üstüne atmadan bu düşüş durmaz. Bak daha önce de 106, 110 geldi, geri çekildi. Tekrar, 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 tekrar sürekli. Alarko Holding beğendiğimiz bir şirket temel anlamda ama teknik banda bunu söyleyemiyoruz. 106-110 kırılmadıkça, üstüne atmadıkça bu baskı devam edebilir, bu bir. İkincisi, diyelim ki 110 üstü kapattı, o zaman ne olacak diye sordunuz. O zaman cevabımız net 120-124 olacak. 120-124 rakamının üstüne atınca da toparlama başlayacak, merak etmeyin. Ondan sonra da pozitife dönecek. Ama en önce 106-110, yani bir şey tedavi etmeden önce kontrol altına almanız gerekir. Bizdeki çöküş durmuyor ki şirket tedaviye başlasın, fiyatları sindirsin, dip yapmaya başlasın. Çöküş durması lazım. 106-110 bu yüzden önemli. 106-110 bandı kırılmadığı müddetçe, böyle fiyatlamaların altından kaldıkça hep baskı devam eder. Baskının devam etmesi de zaman kaybı demektir. Ya da değer kaybı demektir. İkisi de kayıp. Hep tahta geri çekilebilir. Desteklere doğru ilerleyiş sürebilir. Anlamına gelir bu da 92'ye, yani 89'lara, daha sonraki süreçte 85'e kadar altların boş olduğunu unutmamalıyız bilginize. Ve Doğan Holding ile devam edelim. Yine holdinglerimizden bir diğeri Doğan Holding tarafında ise şirketimiz tarafında hala uzun vadeli bir bozulma yok.
Bunu ifade öncelikle etmeliyiz. Hala şirketteki mevcut trend desteğini izlemeye devam ediyoruz ve bu trend desteği patlamadığı müddetçe de Doğan Holding tarafında uzun vadeli bozulma beklemiyoruz. Bu güncel fiyatlama Eylül ayında uzun vadeli mevcut fiyatlama ana trend bakın 1, 2 hareket, 3, 4, 5 performans hareket, 6, 7 hareket, 8, 9, 10 hareketlilik görüyor musunuz? Ve bu performansın bugüne kadar 2022 yılından beri devam ettiğini görmekteyiz. Yani biz diyoruz ki bizim Doğan Holding bu rakamın altına inmemeli. Bir şekilde bak düştüğü zamanlar oluyor. Düşmesinden ben bahsetmiyorum. Altına inmemeli diyorum. Şirketler düşerler, geri çekilirler ama yeter ki dönmesini bilsinler. Yoldan, çizgiden yeter ki çıkmasınlar. Bu yüzden bu noktayı takip etmeye devam ediyoruz Doğan Holding'de. Bu da 13.80-14.40 aralığına denk gelen bir referans bölge. Bu 13 lira 80 kuruşun altına inmeyen, tercihen 14.40 gibi fiyatların üstünde kapatan kalan bir Doğan Holding gördüğünüz sürece önü yönü uzun vadede hep bir şekilde yukarına açıktır, unutmuyoruz. Bu bir. İkincisi bu uzun vadeli bir mevcut. Bizim izlediğimiz ana 2022'den gelen majör fiyatlama. Ama şirket tarafında hani tekrar performans gelsin. Hani tamam şirket uzun vadeli tamam hala bozulmadı, belki çizgisini kırmadı ama sonuçta kısa vade biraz daha orta vade güçlensin, artık tekrar yükselişler başlasın diyenler için ise daha tabii ki öyle bir performans yok. Tamam şirket bozulmadı belki ama yani zorlanıyor şirket. X-Hold yani holding endeksi de çok iyi değil. Piyasa da iyi değil malumunuz. O da bundan nasibini alıyor. Şirket tarafında düşen bandın kırılması lazım. Bu yapılırsa yani bu da 15.80'lere denk geliyor. Yani şirket 15.80-16'lı fiyatların üstünde de rahatlar, merak etmeyin. Yani uzun vade pozitif olan 100 günlük 200 günlük ortalamasının pozitif üstünde olan Doğan Holding şöyle bir 15.800-16'nın üstünde bir atsa toparlayacaktır, merak etmeyin. Oraya yakınız zaten. Sürekli bir oraya yakın seyretmekteyiz. Haftanın son işlem gününde de baktığımızda da güzel bir performans yapıp üst bantları denemeye başladık. Dediğim gibi Eylül ayında şöyle bir 15.816'yı izleyin. Eğer 16'nın üstüne atarsa şirkette güçlenmeler ortaya çıkabilir. Böylelikle şirkette tekrar 16.90'lar, tekrar 17.60, 17.80'ler, daha sonra üst boyun çizgisi olan yeni bir rekor tazelemesi belki de 18.30'lar gelebilir. Ama 16 şart. 16 baskıyı kaldıracak. Bak hala bozulma yok. Ama bir tek baskının kalkması lazım. Baskı 16'dan geçiyor. Kalktığı an performans başlar Doğan Holding'de, bilginize.